Anadolu'nun doğusu, sert coğrafyası ve köklü gelenekleriyle Cumhuriyet'in ilk yıllarında devlet otoritesinin zorlandığı bir bölgeydi. Yeni kurulan Cumhuriyet modernleşme ve merkezi idare hedefleriyle ilerlerken, geleneksel yapılarla çatışma kaçınılmazdı. bin dokuz yüz yirmi beşte Şeyh Said İsyanı patlak verdi. Görünür nedeni diniydi, hilafetin kaldırılması ve inkılaplar rahatsızlık yaratmıştı. Perde arkasında İngiliz etkisi iddiaları vardı. İngiltere Musul petrolleri için Türkiye'yi zayıflatmaya çalışıyordu. Devlet isyanı stratejik tehlike gördü, hızla bastırdı. Şeyh Said ve liderler idam edildi. Bu olay Doğu politikasını sertleştirdi, Dersim'e yol açtı. bin dokuz yüz otuzlar ortasında Dersim en zor yönetilen bölgeydi. bin dokuz yüz otuz beş Tunceli Kanunu ile devlet yetkilerini genişletti. Aşiretler sarsıldı, Seyit Rıza direnişi başlattı. Atatürk, devlet otoritesinin eşitliği için Dersim operasyonlarını izledi ve yön verdi. bin dokuz yüz otuz sekiz harekatı Dersim'in sosyal dokusunu değiştirdi, aşiret düzeni dağıldı, bölge disiplin altına alındı. Bu isyanlar Cumhuriyet'in modernleşme sürecinin çetin sınavlarıydı. Çağdaşlaşma ile kültürel düzen çatışması ağır bedellerle tarihe dönüştü.